Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aladağ kampındaki ikinci günümüzü çekiyoruz. Arkadaşlar burada bizim karavanımız var. Karavanları gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi burada karavanımız var. Burada arkadaş, burada vosvoslar var. Gördüğünüz gibi gösterelim vosvosları. Burada burada da vosvoslar var. Burada çadırlar var. Arkadaşlar akşama da bir, ta bir tane video gelecek. Hep bütün herkesle birlikte, yani daha kalabalık olacak burası. O zaman yine videoyu çekeceğiz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biz burada normalde burada top oynuyoruz. Burada top oynuyoruz. Burada düz alan var zaten.
Düzlüğü de hemen istiyorsan gösterelim.
Ar- Arkadaşlar bakın.
Düz alanı gösterelim.
Bakın arkadaşlar burada bizim işte tabelamız var.
Düz, düzlük alanı gösterelim arkadaşlara.
Bakın arkadaşlar düzlük alan şu karşıda hemen. Burası da ağaçlarla olan bir yer. Gördüğünüz. Arkadaşlar şu arabada bize, şurada da bir tane market var. Şu arabada herhalde bize yemek yapacak. Arkadaşlar ya akşama altı gibi, ay yedi gibi şey yine video gelecek. Annem bizim şu an biz karavanda kalmak için babamla birlikte ciple geldik. Annem annem ya bugün altıda çıkınca yedide yedide bizim vosvosumuzla gelecek. O da beyaz renk. yedide bil, abone olduysanız size bildirim gelir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ya bugün yedide yine video atacağım. Hadi görüşürüz.